İngiltere uzun zamandır konuşuluyordu zaten. Büyümesi yavaşlamıştı. Bu son yasalarla beraber İngiliz ekonomisinin ne kadar büyüdüğü ortaya çıktı. Muhteşem büyümüş. Sıfır. Bakın insanlarımız özellikle bazı şeylerin çok böyle dalgasına vuranlar çok fazla var. Ya da farkında değiller bir şeylerin. Ekonominin sıfır büyümesi demek, enflasyonun %3, %4, %5 olduğu bir ülkede cebinizdeki paranın %3, %4, %5 azalması. Enflasyon zaten o. Bir de büyümediğiniz zaman bunu daha çok hissedersiniz. Yasalar da burada büyümeyi engelleyici ya da işe alımları engelleyici yasalar çıkarırsa hükümet, ki bu hükümet şu anda bunları yapıyor çok yerde. Yani dünün geleceği bugünden belli. Ama yarın ne olacak? Yani Nisan ayında, Mayıs ayında yasa uygulanmaya başladığın zaman, yani işverenlerin vergileri artmaya başladığı zaman çalışanlar için ödeyecekleri rakamlar büyümeye başladığı zaman, şimdi bakın bir tane iki tane işçiniz varsa o sizi çok fazla etkilemiyor. Çok fazla etkilemez yani. Ama 10 tane 100 tane olanlar kara kara düşünüyorlar. 1000 tane olanlar uf, maliyeti düşünüyorlar böyle deli gibi. Şimdi bunları görmek gerekiyor ve ona göre de önlem almak gerekiyor. Hani sizin elinizde ne, benim elimden ne gelir kardeşim? Öyle demeyin. Çünkü yani bir kere maaş artışları düşecektir. İnsanların para harcaması düşecektir. İnsan malların fiyatları artacaktır. Ürün fiyatları artacaktır ki artıyor, bu hükümet de sağ olsun bunlara daha çok destek veriyor. Yani 10 kuruş artacaksa şu anda bu hükümet sayesinde yani en aşağı 25-30 peni artacak. Yani görünen köy kılavuz gerçekten istemiyor. Peki ne olacak? Nasıl bir önlem alacaksınız? Herkesin önlemi kendine göre farklıdır kardeşim. Yani burada hiç kimseye bir şey söyleyemezsiniz. Ama önleminizi alın. Yani burada söylemeye çalışacağımız şeyler bunlar. Bir tedbir almaya çalışın kendi ölçünüzde. Ne alabilirsiniz? Nasıl yaparsınız? Nasıl bir tepki alacaksınız? Nasıl bir yapınız olacak bilmiyorum. Nasıl bir ekonominiz var onu da bilmiyorum. Ama buradaki hayat, yani eskilerle konuştuğunuz zaman anlayacaksınız. Yani 1970'lerde 80'lerde buraya gelen insanlar burada deli gibi para kazandılar. 90'larda gelenler para kazandılar ama 2000'de gelenler bile hani ucundan yakaladılar biraz. Ama 2010'dan sonra gelen, 2020'den sonra gelenlerin Yani günü kurtarıyorsunuz burada sadece. Hayat ona döndü. Bunu eski arkadaşlarımızın çoğu söyler, burada uzun zamanda duranların. Yani ben yaptığım işi biliyorum. Yani 2002'de yaptığım işte kazandığım parayı bugün kazanamıyorlar. Aynı saate aynı işi yapmalarına rağmen kazanamıyorlar o kadar geliri. Burada anormal bir şey var yani. Bu nedir? Yani bu kazanamamaların en büyük sebebi de yani vergiler daha çok. Yani deli gibi vergiler gelmeye başladı ve kazançlar artmadı. Artmıyordu. Nefes almanızı engelliyorlar bir yerde. Nereye götürdüklerini 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyoruz ama en azından şu anlık dikkatli olun. Yapabilecek bir şeyiniz yok. Sev yapabiliyorsanız bir şeyler sev yapın kardeşim. Yapabiliyorsanız. Şansınız bol olsun. Güzel günler sizlerle olsun. Kusura bakmayın, güzel haberler veremiyoruz ya. Keşke verebilsek. Veririz ama. Günü gelir onu da yaparız. Biz Türk'üz abi. Yaparız yani bir şeyler. Güzel bir şeyler her zaman yaparız. Hiç ummadık candan bile biz bir şeyler çıkarırız. Neşeniz bol olsun. Kahkahanız güzel olsun. Güzel insanlarla güzel şeyler olun. Güzel şeyler okuyun ki en olmadık şeylerden güzel şeyler çıkarabilmeyi öğrenin. Muhabbetiniz güzel olsun.